Tarım ülkesiydik bir zamanlar. Tarım bitme noktasına geldi. Üretimse adeta yok sayılıyor. Şimdiki haberimizde bunun bir örneği. Trabzon Düzyurt'a götüreceğiz sizleri. Özel ürün bölgesi. Orada fındık üretiliyor. Yani ev bile yapılamaz normalde ama sanayi yapılacak. Ama bölge halkı sessiz değil.
Ki burada olmaz, hayır diyorum, sanayi olmaz, atalarımız, babalarımız, dedelerimiz yeri. Biz nereye gidiyoruz? Hani bizim evimiz, hani yerimiz? Yıkacaksın da sanayiye kuracaksın, gözüne girsin, daha ne boş yerler var. Git oraya, bizi pire.
Trabzon Ortahisar Düzyurt Mahallesi. Burası özel ürün alanı. Fındık üretimi yapılıyor. Ama bu üretim yok sayılarak sanayi sitesi kurulacak. Düzyurt sakinleri buna sessiz kalmadı.
Bizi buradan sürüyor, mezarlarımızı da alıyor, şu mezarlarımızı. Her şeyi alıyorlar. Böyle bir kanun olmaz, olmaz.
CHP Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez de oradaydı.
Şimdi diyoruz ki doğru yer saptayın.
İnşallah.
Bizim itirazımız bu yönde.
Biz de aynı, biz de aynı.
Ve sizin zaten sesiniz olmaya gayret ediyoruz.
Biz aynı, biz aynı.
İki tane hukuk kararı var, mahkeme kararı var. Net bir şekilde söylüyor. Diyor ki buradaki tarımsal toprak kaybı, ciddi anlamda tarımsal toprak kaybı vardır. Burada sanayi değil, ev bile yapamaz. Bakanlığın resmi internet sayfasına da girdiğiniz zaman Düzyurt'la ilgili resmi evraklarda, evet, resmi evraklarda burası tarım alanı, bölgeye özel ürün alanı diye geçiyor. Bölgeye özel ürün alanı Trabzon'da fındık, Rize'de çaydır.